Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Saygılar, Borusan hissemizle beraberiz. Arkadaşlar Borusan hissemizde indikatörlere bakacağız. Teknik kısmına bakacağız arkadaşlar ve son 5 bildirimini inceleyeceğiz sizlerle beraber. Ve Investing'den de teknik analiz kısmına değineceğiz. Ve son olarak da Borusan özet raporunu inceleyeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi grafikte arkadaşlar binli seviyelere ulaştık gerçekten. Çok garip gerçekten. 1040'lı seviyelere muhtemelen aynen. Artık tarihi rekor belirledi. Ve ufaktan bir seans sonuna doğru 993'lere kadar geriledi arkadaşlar. Bununla beraber önemli destek direnç noktalarından bahsedeyim ben size arkadaşlar. 962.8 ve 950'de önemli destek hattımızın oluştuğunu sizlere belirtmek isterim. Direnç olarak zaten 1040 noktası artık baz alınacak arkadaşlar. 1040 noktası bizim en önemli noktamız. Altta baktığında indikatör arkadaşlar, yani momentum indikatörü şu şekilde bir yükseliş olmadığından dolayı biraz sönük kalmış arkadaşlar ve koyu yeşil mum da sonlandırmış kendine. Son 5 bildirimine bakalım. Önemli bir şey var mı? İhraç belgesine borçlanma aracına ilişkin SPK onayı gelmiş. Temsil eden payların devrine ilişkin izin süreçleri gelmiş. Ve devre kesici var şurada da. Tabi bunların hepsi 9, yani biraz daha arkadaşlar önceki haberler, yani çok yakında bir haber olmadığı için sizlere okumaya düşünmüyorum şahsen. Buradan teknik analiz kısmına geçelim arkadaşlar. Şimdi teknik analiz kısmında aylığı aldığımda veya yani saatli de aldığımda hani genel manada güzel tablolar söz konusu. Arkadaşlar uyarım yapayım. Investing'deki bu yer alan veriler, teknik analiz kısmında yer alan veriler kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Sizler de investing.com'a giderek bu verilere ulaşabilirsiniz. Sakın yanlış anlamayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Teknik indikatörlerde al 4 nötr 1 sat 0. Özet olarak baktığımızda al 16 nötr 1 sat 0. Hareketli ortalamalarda al 12 sat 0 şeklinde veriler bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi özet raporuna geldiğimizde özet gelir tablosu, özet bilançoya baktığımızda arkadaşlar sol taraftan başlayalım. Satışlar, brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK, net dönem karı hani muazzam şekilde artmış arkadaşlar. Net dönem karını görüyorsunuz zaten. 385.331'den muhtemelen milyardır burası. 2 milyar 537 milyon 386 bine çıkarmış muhtemelen arkadaşlar. Ben yanlış bilmiyorsam. Buna bakarsak esas faaliyet karı, çeyrek satış.
Çeyrek net kar. Şöyle baktığımızda aynen milyar şeklinde arkadaşlar. Aynen. Net dönem karı da bu şekilde artış göstermiş. Özet bilançoda sadece finansal borçlarda %10'luk bir artış söz konusu arkadaşlar. Fakat net borcunu kapamaya çalışan, öz kaynaklarda artış yapmaya çalışan, dönem ve duran varlıklarda da gayet iyi bir yükseliş yakalamış arkadaşlar. Zaten bununla beraber fiyatlar da kademe kademe artmış arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi tarihi rekoru tazeliyor. Binli seviyelere kadar geldi. Daha da fazla bir şey söylemeyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Alfason Enerji hissemizin incelemesiyle beraberiz arkadaşlar. İlk önce grafiği, sonra Investing teknik analiz kısmında yer alan verileri, sonrasında Alfas'ın özet raporunu sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle grafiğe geçelim. Grafikte önemli destek noktalarına gelmiş olan bir Alfason Enerji görüyoruz. Hatta şurada kademe olarak ince bir arkadaşlar 129 seviyelerine kadar gelmiş bulunmakta. Ama Cuma günü seans sonunda 132'den kapanış yapmış. Şimdi baktığımızda artık iki tane önemli noktamız var arkadaşlar. Birisi direnç olarak şurada 136.9, diğeri 136'da. Destek olarak bakmamız gereken nokta ise 129.8 ve 128.8 bizlere önemli destek aralığı olarak çıkıyor. Şuradaki yeşil mum indikatörlerinin de Squeeze Momentum indikatörüne göre arkadaşlar koyu yeşile döndüğünü görmekteyiz. Yani şuradaki yükselişi almış ve hafiften aşağı salmasıyla beraber açık yeşil koyu yeşile dönmüş. Gayet normal zaten. Alfason Enerji'nin teknik kısmına geçiyorum. Arkadaşlar uyarımı yapayım. Burada yer alan hani veriler arkadaşlar bunlar al sat tut tavsiyesi kesinlikle değildir. Burada yer alan verilere siz de ulaşabilirsiniz investing.com'dan. Ücretsiz bir sitedir. Siz de giriş yapıp Alfason Enerji'nin teknik analiz kısmının aylığını seçerseniz benimle beraber aynı şeyleri görürsünüz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar söylemek istiyorum. Teknik indikatörlere bakalım. Alfas teknik analizinde al 6 nötr 1 sat 0 şeklinde. Özet olarak al 18 nötr 1 sat 0 şeklinde. Hareketli ortalamalarda al 12 sat 0 şeklinde olduğunu sizlere aktarmaktayım. Şimdi özet raporuna gelelim. Özet gelir tablosunda satışlar, brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karının sadece esas faaliyet karının %100'ün altında, diğerlerinin de satışların, brüt karın %200'ün, %300'ün yukarısında gayet güzel bir artış yaptığını görmekteyiz. Özet bilançoda öz kaynaklar, dönen dönem varlıklarda artış, sadece burada olumsuz olan finansal borçların %81 oranında artması olmuş. Yoksa satışlar, FAVÖK ve çeyreklik net karın grafiğine de baktığımızda kendi üzerine koyarak giden bir grafik görmekteyiz arkadaşlar.
Bununla beraber artık söyleyeceklerim sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kesinlikle hadi videoyu beğenmediniz fakat bu tarz hani Alfa Solar Enerjisi yatırımcısıysanız benim kanalımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olun derim. Görüşürüz. Herkese selamlar, saygılar. Miye Teknoloji hissemizle beraberiz arkadaşlar. 510 TL seviyesine düşmüş durumda. Gün içerisinde Cuma günü galiba 490'larda denemişti yanlış hatırlamıyorsam ama seans sonuna doğru 510'dan kapanmış durumda arkadaşlar Cuma günü. Pazartesi ne olur gibisinden bir yorumda incelemede bulunacağım arkadaşlar ve son 5 bildirimine Miye Teknoloji'nin teknik analiz kısmına değineceğiz Investing'den. Ve özet raporuna bakacağız arkadaşlar. Ve burada bir sürü sıkıntılı yerler var. Onlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere yeni yeni kırmızı tepecikler oluşturmuş. En azından eksi anlamda gördüğünüz arkadaşlar. Bu indikatörün de zaten kırmızı çizelgesinden de anlaşılacağı gibi durumlar biraz yatay olsa dahi arkadaşlar kırmızı gibi gözüküyor. Yani grafikte çok fazla deneyecek bir şey yok. Ben şuraya sarı destek direnç noktası hattını çizmiştim. Buranın altında kalması biraz üzücü arkadaşlar. Şimdi son 5 bildirimde önemli bir şey var mı ona bakalım. Özel durum açıklaması, bağlı ortaklığımızın Romanya'da şirket kuruluşu, yeni iş ilişkisi gelmiş 10 Ekim'de. 29 Eylül'de de haber ve söylentilere ilişkin açıklama demiş. Miye Teknoloji'den TP Filo atırımı diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Buna bakalım. Elektrikli bisiklet bağlar ortaklığımız Tripi Mobility AŞ'ye teslim edilmiştir diyor. Bisiklet filosu 4 katına çıkarılmıştır diyor. Bu şekilde bir haber gelmiş. 10 Ekim'de ne gelmiş? 535 bin Amerikan doları artı KDV bedel siparişi ona yollanmıştır diyor. Özel güvenlik teknoloji ürünleri alımı hakkında. Bu da böyle bir açıklama arkadaşlar. Bundan sonra da ne var? Romanya'da şirket kuruluşu diyor. Güneş enerjisi sistemi projelerin geliştirmesi vesaire ile ilgili %100 enerjiye bağlı ortaklı olarak Bükreş Romanya'da kuruluş personeli yaptığı Nozu Enerji SRL şirketin 11.10.2023 tarihinde kuruluş ve tescil işlemleri tamamlanmıştır diye bir haber daha gelmiş arkadaşlar. Bildirimlerini de bu şekilde inceledik. Teknik analiz kısmına geçersek şöyle aylık bakalım. Saatlik genelde tercih etmiyorum bakmayı. Arkadaşlar uyarım yapayım. Investing'deki bu veriler kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Investing'den sizler de investing.com'a giderek bu şekilde teknik analiz kısmını inceleyebilirsiniz. Ben de sizlere bunların aktarımını yapıyorum. Teknik indikatörlerde al 7 nötr 0 sat 1. Özet olarak baktığımızda al 19 nötr 0 sat 1 şeklinde. Hareketli ortalamalara baktığımızda ise al 12 sat 0 şeklinde yer almış arkadaşlar. Bunlar Investing verisidir. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın, tekrar söylüyorum.
Şimdi özet rapor ve soldaki şeylere değineceğim. Kredi alım ve açığa satış yasağı var arkadaşlar galiba. Şöyle biraz daha geri gelelim. Brüt takas yasağı, emir paket tedbiri var. Tek fiyattan toplama şeklinde. Arkadaşlar bu şekilde uyarılarımız var. Zaten fiyatımızda da zaten belli saatlerde güncelleme oluyor arkadaşlar. Tek fiyattan dediği de bu. Özet gelir tablomuz 6. ayda neler olmuş bir önceki döneme göre %142 artmış, %114 brüt kar, esas faaliyet karımız %78, FAVÖK bu şekilde, net dönem karı da bu şekilde artış göstermiş. Gayet güzel. Dönen duran varlıklarda güzel bir artış. Öz kaynaklarda da durum gayet iyi. Finansal borçta net borcu göstermiyor, bilinmiyor olarak gösteriyor. Fakat finansal borçta da bir nebze olsun %4'lük bir azalmaya gitmiş arkadaşlar. Gayet iyi. MİATK'in özet raporu, yani kırmızı göremiyorum ben. Herhangi bir olumsuzluk göremiyorum ama yeşil anlamında zaten buradaki artışları da siz de görüyorsunuz. Şöyle grafiğimizi sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.